Kan grubunuzun yaygın bir mide bakterisiyle bir ilgisi olabileceği hiç aklınıza gelir miydi? Gelin 2018'de yapılan büyük bir araştırmanın izini sürelim ve bu gizemli bağlantının ardındaki bilimsel dedektiflik hikayesine birlikte dalalım. Şimdi şok edici bir gerçekle başlayalım. Helicobacter pylori adındaki bu bakteri dünya üzerindeki insanların yaklaşık yarısında bulunuyor. Evet, yanlış duymadınız. Her iki kişiden birinde. Tabii bu durum risklerin ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Çünkü H. pylori ne kadar yaygın olsa da her zaman o kadar da masum değil. Hatta Dünya Sağlık Örgütü onu birinci sınıf kanserojen, yani kansere neden olduğu kesinleşmiş maddeler arasında sınıflandırıyor. Bu da onu kesinlikle ciddiye almamız gereken bir bakteri yapıyor. Peki, madem bu kadar yaygın, neden sadece belli bir azınlıkta bu kadar ciddi hastalıklara yol açıyor? İşte bu bölümde bu temel bilmeceyi ele alacağız. İşte bilim insanlarının yıllardır peşinde olduğu soru da tam olarak bu. Hijyen gibi çevresel faktörlerin etkili olduğunu zaten biliyoruz ama uzmanlar uzun zamandır genlerimizde, yani doğuştan getirdiğimiz özelliklerde gizli bir ipucu olduğundan şüpheleniyordu. Ve şimdi dedektiflik hikayemizdeki ana şüpheliyi tanıtma zamanı. ABO kan grubumuz. Aslında ülserlerle kan grupları arasındaki bağlantıyı araştıran ilk çalışmaların sonuçları o kadar kafa karıştırıcıydı ki bilimsel sorun tam olarak şuydu. Tek tek yapılan çalışmalar birbiriyle çelişiyordu. Düşünsenize, bir araştırma evet bağlantı var derken bir diğeri çıkıp hayır hiçbir alakası yok diyordu. Bu karmaşayı çözmek için çok daha kesin bir yönteme ihtiyaç vardı. Peki bilim insanları bu düğümü nasıl çözdü? Bu karmaşadan nasıl net bir cevap çıkardılar? İşte şimdi hikayenin nasıl kısmına geçiyoruz ve kullanılan o güçlü bilimsel aracı tanıyoruz. Meta-analiz kavramını gelin basitçe açıklayalım. Şöyle düşünün, elinizde bir sürü bulanık, tek başına pek bir şey anlatmayan fotoğraf var. İşte meta-analiz bu fotoğrafların hepsini alıp üst üste koyarak tek bir tane keskin ve yüksek çözünürlüklü bir görüntü elde etmek gibi bir şey. Birçok küçük çalışmanın verisini bir araya getirerek büyük resmi netleştiriyor. Bu şema yapılan işin ne kadar titiz olduğunu harika bir şekilde gösteriyor. Bakın, 2200'den fazla makaleden bahsediyoruz. Araştırmacılar bu devasa havuzun içinden en güvenilir verilere sahip olan sadece 30 çalışmayı seçmişler. Bu, inanılmaz bir emek ve dikkat gerektiren bir eleme süreci. İşte istatistiksel güç dediğimiz şey tam olarak bu. O 30 çalışma bir araya geldiğinde 12.000'in üzerinde insanın verisi toplanmış oldu. Bu da elde edilen sonucun tesadüf olma ihtimalini ortadan kaldırarak onu inanılmaz derecede sağlam ve güvenilir kıldı.
Ve işte geldik o büyük ana, soruşturmanın büyük ifşaat anına. Bütün bu birleştirilmiş veriler o sis perdesini araladığında gizeme nihayet net bir cevap verdi. Ve işte en önemli bulgu. Sıfır kan grubuna sahip bireylerin H. pylori ile enfekte olma olasılığı diğerlerine göre %16,3 daha yüksek. Bu rakam küçük gibi görünse de istatistiksel olarak çok ama çok anlamlı bir fark. Tabii madalyonun bir de diğer yüzü var. B grubuna sahip olanlar biraz daha şanslı. Onlarda enfeksiyon riski %17 daha düşük. Özellikle AB kan grubuna sahipseniz bu enfeksiyona karşı adeta bir korumanız var gibi, riskiniz neredeyse %30 daha az. Resmi tamamlamak için A kan grubuna da bakalım, değil mi? Analize göre A kan grubu için ölçülebilir net bir etki bulunamadı. Yani bu denklemde A kan grubu nötr bir konumda yer alıyor diyebiliriz. Ne riski artırıyor ne de azaltıyor. Tamam, istatistikleri anladık. Sıfır grubu daha riskli, B ve AB daha korunaklı. Ama neden? Yani bu rakamların arkasındaki biyolojik mekanizma ne? Gelin şimdi de işin neden kısmına bakalım.
Bu bilimi size harika bir kilit anahtar benzetmesiyle açıklayacağım. Şimdi, H. pylori bakterisini elinde özel bir anahtar olan bir hırsız gibi düşünün. Bu anahtarın adı BABA A proteini. Bu hırsız, mide hücrelerimizin üzerindeki Lewis B antijeni denen özel bir kilidi arıyor. İşte işin püf noktası da burada başlıyor. Sıfır kan grubuna sahip insanların mide hücrelerinde bu kilitlerden çok daha fazla var. Bu ne demek? Hırsızın, yani bakterinin mideye tutunup enfeksiyon başlatması için çok daha fazla kapı, çok daha fazla fırsat var demek.
Peki bütün bu bilgiler ne işimize yarayacak? Bu bir kader mi? Hayır, kesinlikle değil. Aksine bu bilgi önlem almak ve riski daha iyi yönetmek için bir araç. Makaledeki araştırmacılar da tam olarak bunu söylüyor. Yani kan grubunuzu bilmek, doktorların enfeksiyon riskinizi daha iyi anlamalarına ve size özel tavsiyelerde bulunmalarına yardımcı olabilir. Bu keşif aslında bizi çok daha büyük, çok daha derin bir soruya yönlendiriyor. Eğer basit bir kan grubu bir mide mikrobuna yakalanma riskimizi bu kadar etkileyebiliyorsa, sağlığımızla ilgili daha ne gibi sırlar kanımızda, genlerimizde yazılı olabilir? Belki de vücudumuzun en derin sırları sandığımızdan çok daha fazlasıyla damarlarımızda dolaşıyordur.